Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Suat. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar telefonuma format atacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Samsung Galaxy A30 varsa virüs bulaştıysa mutlaka yapın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar daha fazla uzatmayacağım. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar destek vermeyi unutmayınız. Haydi bismillah diyelim arkadaşlar, başlayalım. Şimdi durun bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi telefonuma şey yapıyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz telefonumuzu. Bir dakika. İlk olarak şöyle bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Telefonumu kapatalım bu arada. Kapattık telefonumuzu. Şimdi arkadaşlar kapattık telefonumuzu. Şimdi bir dakika, şu kılıfı da çıkartmam lazım çünkü yapamam çünkü. Heh. Çıkarttık arkadaşlar. Şurada kapatma tuşu var. Oraya basın arkadaşlar. Bir dakika. Böyle basın arkadaşlar. Ve buraya şey yapın bu arada. Şu tuşuyla şey yapın bu arada. Şu tuşuyla. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdik. Evet. Evet, geldik arkadaşlar. Buraya tıklayın bu arada. Evet. Fabrika ayarlarıyla sıfırlama diyelim. Ve burada yazılanlar şey oluyor arkadaşlar. Korkmayın. Telefonunuza bir şey olmaz arkadaşlar. Ve bu arada şimdik. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Reboot system now diyelim. Ve telefonun sıfırlandı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Telefonum yine şey oldu. Evet. Bu arada kameram gözükmeyebilir. Bu yüzden arkadaşlar eski telefonumdan çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet.